Merhaba sevgili gençler. Y K S'ye Doğru programında bugün sizlerle köklü ifadelerle ilgili sorular çözeceğiz. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. Yüksekliği üç santimetre ve genişliği on altı santimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir tahta bloğun üzerine yüksekliği üç santimetre olup her iki ucundan karekök iki santimetre kısaltılmış olan bloklar aşağıdaki gibi üst üste yerleştiriliyor. Bu işleme yeni bir blok yerleştirilemeyecek hale gelinceye kadar devam ediliyor. Buna göre son durumda oluşan şeklin yerden yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar şekilde gördüğünüz gibi en altta on altı santimetrelik bir blok var. Bu bloğun üzerine dizilecek olan her bir blok kendisinden bir alttaki bloktan iki karekök iki santimetre daha kısa olacak. O zaman şöyle düşünmeliyiz. Acaba en alttaki bloğun üzerine ben bu koşula uyan kaç tane blok dizebilirim? O zaman diyelim ki x tane olsun blok sayısı. on altı santimetreyi x kez iki karekök iki santimetre kısaltabilmeliyiz. Arkadaşlar on altı iki karekök ikinin tam katı olmadığı için kalan parçanın büyüklüğü sıfırdan büyük olacaktır. Çünkü yeni bir blok yerleştirilemeyecek hale gelinceye kadar işleme devam edilecekmiş. Şimdi bu eşitsizlikten x'i bulmaya çalışacağız. on altı büyüktür x çarpı iki karekök iki. Şimdi arkadaşlar her iki tarafı iki karekök ikiye bölelim. iki karekök ikiler sadeleşir. on altı ile de ikiyi sadeleştiriyorum. Burası sekiz, burası bir oldu. Şimdi kalanları yazalım. sekiz bölü karekök iki büyüktür x'ten. Arkadaşlar x bir tam sayı olmalı çünkü blok sayısını ifade ediyordu. O zaman burada paydayı rasyonel yapmak için her iki tarafın karesini alalım. altmış dört bölü iki büyüktür x kare, otuz iki büyüktür x kare. Mümkün olduğunca fazla blok yerleştirmek istediğimiz için x'i olabilecek en büyük tam sayı olarak almalıyım. Karesi otuz ikiden küçük olan en büyük tam sayı arkadaşlar beştir. Demek ki şu alttaki bloğun üzerine beş tane farklı blok dizebiliyormuşuz. Bir de alttaki blok var. Toplam altı blok oldu. Bu blokların her birinin yüksekliği arkadaşlar şekilde görüyorsunuz üçer santimetreymiş. O zaman oluşan yapının toplam yüksekliği altı çarpı üçten on sekiz santimetre olarak bulunacaktır. Arkadaşlar doğru cevap D seçeneğidir. Evet arkadaşlar sıradaki sorumuzla devam edelim.
Aşağıdaki sayı doğrusunda uzun kenarının uzunluğunun kısa kenarının uzunluğuna oranı üç bölü iki olan özdeş dikdörtgenlerden beş tanesi A noktasından itibaren bitişik olarak yan yana dizilmiştir. Buna göre B noktasının sayı doğrusu üzerinde gösterdiği sayı kaçtır? Arkadaşlar şimdi şekle baktığımızda beş tane özdeş dikdörtgenin yan yana dizildiğini görüyoruz. Bu özdeş dikdörtgenlerden birisinin e, kenar uzunluklarının oranı verilmiş. O zaman uzun kenarın uzunluğuna ben üç x birim dersem kısa kenarın uzunluğunu iki x birimle gösterebilirim. Şimdi şekle bakıyorum. Bir tane yatay, yanına bir tane düşey, sonra bir tane daha yatay, iki tane düşey dikdörtgen sıralanmış. O zaman burası üç x birim uzunluğunda olur. Burası iki x, üç x, iki x, iki x. Sayı doğrusu üzerine yerleştirilmiş bu dikdörtgenler. Şurası arkadaşlar A noktası, burası da C noktası. Şimdi A ve C noktalarının koordinatları verildiğine göre ben A C doğru parçasının uzunluğunu bulabilirim. Nasıl buluyorum? C noktasının koordinatından A noktasının koordinatını çıkartarak. on beş eksi beş karekök beş eksi, şimdi A noktasının koordinatını çıkarıyorum. üç eksi karekök beş. Ee, dağılma işlemini uygulayalım. on beş eksi beş karekök beş eksi üç artı karekök beş. on beşten arkadaşlar üçü çıkardım, on iki oldu burası. Eksi kare, beş karekök beş artı kök beş daha. Şurası eksi dört karekök beş oldu. Bakın şimdi de şuraya bakalım. A ve B noktaları arasındaki mesafe, şöyle bakalım. Şuranın tamamı on iki x'ti. Önce bir x'i bulalım buradan. Her iki tarafı on ikiye bölüyorum. on iki eksi dört karekök beş bölü on iki. Eğer bu ifadeyi dört ile sadeleştirecek olursam üç eksi karekök beş bölü üç elde ederim. A ve B noktaları arasındaki mesafe de üç x birimdi. Onu bulalım. üç x eşittir üç çarpı üç eksi karekök beş bölü üç. üçler sadeleşir. üç eksi karekök beş olarak bulunur. Bu mesafe ne arkadaşlar? A ve B noktaları arasındaki mesafe. Şimdi A noktasının koordinatını biliyorum. üç eksi karekök beş. B noktası ondan üç eksi karekök beş birim daha ileride. O zaman B noktasının koordinatını bulmak için üç eksi karekök beşin üzerine bu aradaki mesafeyi ekliyorum.
Bu iki ifadeyi toplarsak arkadaşlar sonuç altı eksi iki karekök beş olacaktır. Doğru cevap seçeneği C'dir. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz gelsin. Şekilde üç farklı bitkinin boy uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. A, B ve C bitkilerinin boyları bir ayda sırasıyla karekök üç birim, karekök beş birim ve karekök iki birim uzamaktadır. Buna göre beşinci ayın sonunda A, B ve C bitkilerinin boy uzunlukları arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar öncelikle A, B ve C bitkilerinin beşinci ayın sonunda boy uzunlukları nasıl olacak ona bir bakalım. A eşittir. A'nın boyu başlangıçta on beş birimdi. Her ay karekök üç birim uzuyormuş. O zaman beş karekök üç birim daha uzayacaktır. B bitkisinin boyu başlangıçta beş karekök yedi birimken beşinci ayın sonunda beş karekök beş birim daha uzayacak. C bitkisini de hemen yazalım. Başlangıçta beş karekök on boyu, beşinci ayın sonunda beş karekök iki birim daha uzayacaktır. Şimdi arkadaşlar A, B, C değerlerinin köklü ifadeler bunlar. Bunları sıralamamız isteniyor ama bu şekilde sıralamamız çok zor. O yüzden önce ifadeleri düzenleyeceğiz. Şimdi burayı beş parantezine alalım. üç artı karekök üç. Burayı beş parantezine alalım. Karekök yedi artı karekök beş. Aynı şekilde alt sınırı da beş parantezine alıyorum. Karekök on artı karekök iki. Şimdi arkadaşlar şuraya x diyelim. Burası y olsun. Şurası da z olsun. Bu durumda A'nın boyu beş x, B'nin boyu beş y, Z'nin boyu da pardon C'nin boyu da beş z olacaktır. Bakın hepsini beşin katı olarak yazdık. O zaman x, y, z'yi sıralamamız A, B, C'yi sıralamamız için yeterli. X dediğimiz ifade üç artı karekök üç. Y dediğimiz ifade de ve Z dediğimiz ifade de aynı şekilde köklü ifadeler. Bunları daha kolay sıralayabilmek için arkadaşlar karelerini alıyorum. X kare eşittir. Şimdi üç artı kök, kök üç ifadesinin karesini alacağım. Bu bir tam kare ifadedir. Birincinin karesi artı birinci sayı ile ikinci sayının çarpımının iki katı artı ikinci sayının karesi. dokuza üç topladım. on iki. altı karekök üç ifadesinde de altıyı kök içine alıyorum arkadaşlar. altının karesi olarak kök içine alabilirim. Karekök yüz sekiz yapar. Aynı şekilde y'nin karesini alıyorum. Kök yedinin karesi yedidir. İkisinin çarpımının iki katı.
Kök beşin karesi. Bakın yedi ile beşi topladım. Sabit kısımları aynı geldi. ikiyi kök içine alıyorum. dört olarak geçer. Burası yüz kırk olur. Z'nin de karesini alalım. Karekök onun karesi on. İkisini çarptım, iki katını aldım. iki karekök yirmi. Artı karekök ikinin karesi iki. Onun da sabit kısmı on iki olarak geldi. ikiyi kök içine aldım. Burası arkadaşlar karekök seksen oldu. Şimdi x, y, z sayılarını sıralamak kolay. Çünkü sabit kısımlar aynı. O zaman karekök içindeki kısım hangisinde daha büyükse o sayı daha büyüktür. Bakın y büyüktür x'ten. X de arkadaşlar z'den büyüktür. Peki x, y, z neydi? A B C'nin birer katsayısıydı. Aynı özellik A B C için de geçerlidir. Evet. Aralarındaki sıralama C küçüktür, A küçüktür, B şeklindedir. Doğru cevap seçeneği D'dir. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuza devam ediyoruz. X sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere x artı karekök içinde yedi x eşittir on bir eşitliği sağlanıyor. Buna göre karekök içinde x artı yüz yirmi bir bölü x artı yedi değeri kaçtır? Arkadaşlar bize verilen, bize sorulan ifadeyi şöyle bir payda eşitleyelim. Bakalım yüz yirmi bir bölü x artı yedi. Bunların paydaları bir. X ile arkadaşlar genişletiyorum. Payını ve paydasını x ile çarpacağım ifadelerin. X kare artı yüz yirmi bir artı yedi x bölü x karekök içinde. Şimdi arkadaşlar bize ilk verilen ifadeye bakalım. X artı karekök içinde yedi x eşittir on bir ifadesinde şöyle bir düzenleme yapalım. Karekök içinde yedi x eşittir on bir eksi x'e eşit olur. Şimdi bu ifadede her iki taraftan kare alacak olursak burası yedi x olur. Karşı taraf bir tam kare ifade oldu. Karesini alıyorum. yüz yirmi bir eksi yirmi iki x artı x kare. Şimdi eksi yirmi iki x'i eşitliğin sol tarafına geçirelim. yirmi dokuz x eşittir x kare artı yüz yirmi bir buluruz. Bakın aynı ifade burada da var. O zaman bu ifadenin yerine ben yirmi dokuz x yazabilirim. yirmi dokuz x artı yedi x bölü x. Pay topladım. otuz altı x oldu. X'ler arkadaşlar sadeleşir. Bu durumda kök içi otuz altı olur. Karekök otuz altı da altıya eşittir. Doğru cevap seçeneği C'dir.